Kızlar ne yapıyorsunuz? Aa, yaşlı cadı teyze hazırlandın gidiyor musun? Tamam o zaman hadi görüşürüz güle güle, hadi gel biz seni yol edelim. Irmak, Merve, yaşlı cadı teyzeyi yol edelim, tamam mı? Hadi güle güle yaşlı cadı teyze, görüşürüz. Kızlar, kızlar bir saniye.
Onlar
Şuradaki taç, pembe taç Irmak senin değil mi?
evet.
Yaşlı cadı teyze bir dakika durur musun? Bir dakika dur, bir dakika dur, gitme gitme. Dur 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 dur. Yaşlı cadı teyze bir dakika. Sen bir arkanı dön bakalım yaşlı cadı teyze.
Arkanı
Bir saniye dur dur, kaçırma çantanı dur. Irmak bu senin. Bir saniye bırak bakalım.
Hayır, bu Merve'nin.
Ha, ha doğru, bu Merve senin.
Bu da Irmak.
Evet bir dakika ya, versene. Yaşlı cadı teyze bir dakika versene.
Ya benim tacımı.
Allah Allah vermiyor da ya.
Bu da benim.
E, yaşlı cadı teyze sen şu çantanı niye bu kadar sıkı sıkına tutuyorsun?
Ay, anne bir şey diyeceğim.
Söyle kızım.
Torununa mı alıyor acaba bunları?
Acaba dur bakalım.
Evet, torun.
Çantasına daha bir şeyler var. Bak sıkı sıkı tutuyor.
Hadi masaya koy bakalım.
Aynen sen onu bir şöyle masaya koy bakalım. Aç bakalım sen o çantanı bir aç bakalım. Açacaksın yaşlı cadı teyze. Gel bakalım şöyle. Açacaksın. Açacaksın. Koy bakalım.
Açacaksın.
Koy bakalım. Koyuyor kızlar. Heh. Sen bakalım şimdi ne işler çeviriyorsun?
Bırak.
Bırak ya, bırak bir dakika.
Bırak.
Aç bakalım. Bir saniye Irmak, Merve açık.
Bırak. Bırakır mısın?
Bir saniye ama yaşlı cadı teyze. Bir dakika bırak, nereye? Kızlar sıkı tutun. Alıp kaçmayı düşünüyor bence. Baksana perdemize bile takılıyor.
Anne bakacağız.
Bir dakika dur. Bir dakika dur yaşlı teyze. Irmak, Merve.
Elime ilk aldığım şey.
Makarna o bizim değil. Tamam makarnan senindi zaten.
Tam
Ah, popitli kalem kutusu.
anne bu benim.
Evet Irmak sulu.
Acaba tabletim.
Daha. Kimin tableti? Aç bakalım ekranı.
Bu benim.
Senin mi acaba? Evet senin tabletin. Yaşlı cadı teyze neler neler almış. Bırak bırak çıkar Merve.
Ya bırakır mısın?
Çık.
Annem gözlüğü.
Benim en sevdiğim güneş gözlüğü, verir misin onu?
Hayır.
Verir misin onu? Hayır ver. Ya, ya senin. Oo, <laughs> yakıştı da.
Ya
Ya evet verir misin? O benim. <laughs> Poz veriyor ya gözlükle.
anne dur dur başka zannedeceğim.
<laughs> Bir saniye Irmak, önce gözlüğümü almalısınız.
Gözlüğünü verir misin anneme?
Verir misin gözlüğümü? Ver gözlüğümü. Aa, bu benim en sevdiğim gözlüğüm, sana veremem. Evet bakalım. Çıkar bakalım. Çıkar bakalım.
Ya bu, bu bizim temizleme şeyimiz.
İnanmıyorum. Evet çocukların temizleme jelini niye alıyorsun?
Anne o benim.
Gel eline sıkayım bari. Gel birazcık temizle. Gel. Bir daha alma ama ben sana bu kadar veriyorum.
Anne tabletini alma.
Heh, tamam. Hadi gelin kızlar. Size de azıcık azıcık vereyim. Gel gel. Gel Merve. Ellerimizi şöyle bir dezenfektan edelim. Tamam. Devam edelim. Bu bir kere Merve'nin en sevdiği. Al.
Evet.
Lavabodan sonra okulda onu kullanıyor o. Ya, ya bırak. Bırak sana.
İçinde bir şey var mı
Evet.
Evet bakacağız, bir dakika bir dakika. Kızlar çekiştirmeyin yavaş. Sonra sinirlenir vallahi bize. Heh. Ne var, ne çıkıyor Merve içinden? Ne oldu?
Anne benim bu para.
Merve'nin popitli cüzdanı. İçinde para var mıydı? Neyse ha, yok muydu? Tamam tamam. Tamam zaten onu oyuncak yapmıştı Merve kendine. Irmak başka ne?
Bu benim okuma kitabım. Okuldan okumam gerekiyor bunu. Ben de okumamıştım.
Herhalde canı sıkılıyor, okumak için mi almıştın? Hayır. E sen onu okudun. Hadi onu ver okusun bari. O da okusun, bilgilensin. İyi hadi sen oku onu. Evet sırada ne var? Onu verdik sana. Başka ne var sırada? Hala bir şeyler çıkıyor mu?
Anne bu.
Eti pufları. Hayır o Merve'nin.
Biz onu, biz onu akşam çizgi filmde yiyecektik.
Hayır olmaz. Olmaz. O bir kere Irmak Merve'nin en sevdiği abur cuburlardan biri. Birini Irmak'a birine Merve'ye verir misin? Al kızım eti pufunu. Irmak al. Heh, neyse eti puflarınızı da kurtardık. Kızlar bitmedi mi hala? Hala ne var ki?
Anne Merve'nin cüzdanı.
Aha bu ne hep ben.
Anne içinde para var sanki.
Bakayım. Yok diyor ama. Varmış. Onlar senin paran mı? Para, neyse hadi o cüzdanı verelim. Madem parasını koymuş yaşlıca teyze, tamam, o da senin olsun. Tamam onu verdik değil mi Merve? Verebiliriz değil mi? Dur bir dakika Merve, Merve bakalım. Ne oldu?
Anne tokanı almış.
Bak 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 bak. Tokamı da almış. Ben ay, neyse benden iki bir şey.
Ama bir şey daha var.
Tamam şimdi sen kendikilerini koy bakalım.
Saçları buruşmuş.
<laughs> Saçları çok fena değil mi? Takmaz ki o tokayı bence o. O öyle saçları seviyor. Tamam. Heh. Taçını al, taç, taçı karışıyor Irmak. Taçını al, taçını al. Heh. Aa, hayır, hayır. Aa tamam o kadar yaşlı cadı teyze tamam. Hadi tamam. Bu kadar. Ya, ya bırak o benim telefonum. E, bir saniye evet benim benim ya benim. Heh, neyse kızlar hele şükür gidiyor. Tamam hadi. Hadi görüşürüz yaşlıca teyze bay bay.
Var mı?
Ne yapıyorsun Irmak? O senin çantan değil, çok ayıp, sen şu an kuzeninin çantasını karıştırıyorsun. Çok ayıp, lütfen böyle bir şey yapma lütfen, tamam mı? Çok ayıp bak. Bir daha görmeyeyim kuzeninin karıştırdığını Kevser.
Efendim.
Halacığım hadi gel ödevini yap.
Tamam. Benim
Ay Merve şimdi de sen mi başladın?
Hayır Merve. Benim çantam neden açık?
<laughs> Bir, he, ödevin var ya şey galiba Irmak açtı.
Tamam ödevimi alayım.
Çıkar kızım ödevlerini.
Tamam. Kalem kutum nerede?
Tamam mı? Ne demek kalem kutum nerede?
Kalem kutum yok benim.
O...
Yeter. Ne oldu Irmak? Bunun içi nerede? Irmak sen ne yaptın? O benim kalem kutumda, ayakkabı değil.
Ne diyorsun Kevser sen? Hiç kalem kutu ayağı olur mu?
O benim Ya o benim kalem kutumdu.
Ya iyi misin sen?
Ay bakın işte bakın fermuarı da var.
Bildiğin ayakkabı kızım o.
Ay bu ayakkabı.
Evet.
Hayır o kalem kutu, kalem kutu.
Ya Kevser sen ne saçmalıyorsun halacığım ya?
Ya kalem kutu diyorum size.
Kızım bildiğin ayakkabı.
Alın bakın kalem kutu.
Aa nasıl kalem?
Ya ayakkabı.
Çıkar bakayım Irmak onu ayağından.
Ayakkabı.
Çıkar bakayım, evet ya.
Ya ayakkabı.
Acaba Kevser mi doğru söylüyor, Irmak mı doğru söylüyor?
Ya ben doğru söylüyorum.
Irmak.
Irmak.
Tamam bir saniye. Otur bakayım şuraya Irmak. Ben şimdi bakacağım. Bir saniye. Biri diyor ki kalem kutu.
Kalem kutu.
Ya Kevser kızım bakar mısın? Bu bildiğin spor bir ayakkabı.
Ya kalem kutu diyorum.
Allah Allah çıkar bakayım. Ben de şimdi şaşırdım.
Alın alın. Hah. Ayakkabı mıymış, kalem kutu muymuş?
Aa, nasıl?
Irmak, ırmak da... Hı?
Aa Irmak. Kızım bu kalem kutuymuş ya. <laughs>
<laughs>
Irmak.
Ayak.
Ayağına giydirecek gerçekten kalem kutu çıktı kızım.
<laughs>
Kevser'in kalem kutusuna bakın. Aa, çok güzel bir kalem kutuymuş ama ayakkabı değilmiş Irmak.
Ama ama krampon değil ki bu. Kalem kutu ama krampon kalem kutu.
Tamam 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 sen hadi kalem kutu kalemlerini koy tekrardan.
Hadi ödev.
Irmak ben sana ona benzer alırım artık.
<laughs>
Senin de kafan karıştı tabii.
Irmak ben ödevlerimi yapıyorum.